Evet arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, değişen pistlere göre ikinci altılı ganyanın son dakika elimize gelen kurguyu hemen sizlerle atmak istiyorum. Birinci altılı ganyanı, yani verdiğimiz kurguyu ben birinci altılı ganyanı böyle yatırdım. Yani iki bankolu, yani çim de olsa sentetik de olsa birinci altılı ganyan kuyruğumuz bu şekilde oldu. Ama ikinci altılı ganyan için arkadaşlar da zaten aradı beni. Ben de kendilerini aramıştım. Alabilir miyim diye alamadım ama ikinci altılı ganyan için bir kurgu elimize ulaştı sevgili dostlar. Hemen sizlere onu da açık olarak bir short video atalım dedik. Ee, evet, bankolarımız var. yedinci koşuda Altınol Bandelero İşman Çizik'le e, abi dedi. Zaten sentetikte koşulacak. E, Altınol Safkan Banko Grup bir Çaldıran koşusunda çimin ağır olması sebebi yine e, koşunun önde gelen ismi on nolu e, Ukupamekona, yani on nolu Safkan net banko olarak geldi. E, sonraki koşuda dokuzuncu koşuda değişen pistte bir nolu Magic Weapon'la iki nolu Safkan Ayhan Kurşun eşliğinde, yani bir iki geçilmesi doğru olacağını söylediler. Son koşuda da e, sürpriz beklentili olan safkanları bizlerle buluşturdular. Yani böyle iki bankolu e, bir kuru geldi. Yani dokuzuncu koşuda da ikiye güvenecek arkadaşlar da e, yani atabilir Ayhan Kurşun'la, ama e, bir ve iki daha sağlam olarak elimize ulaşan kurgu bu şekilde oldu. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. E, dün Ankara'da bir e, biliyorsunuz katıl butonuna özel olarak bir e, yani eksik bir e, koşuyu e, verdik. Ama İzmir'de onun telafisini yaptık. Katıl butonuna özel olarak e, iki misli altılıyı buldurmuş olduk. dört bin sekiz yüz T L verdi. E, güzel yorumlarda aldık. Bakalım bugün İstanbul ikinci altılı ganyan için herkese bol şanslar sevgili dostlar.